Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ben hayatta kalma serisini yapmayı çekmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar balık farmını gösterecektim ama şey olduğu için gösteremeyeceğim. Adı neydi? Bu sürümde çalışmadığı için. Ne oldu kanka, ne diyorsun?
Sürüm daha düşük olması lazım onun için.
Ben de.
Mesela benim şu an açtığım sürüm olur mesela. Bayağı bir düşük bir sürüm. Ee, ama sen yine de bir e,
Deneyeyim mi?
ayarlar. Bir yerden görmen gerekiyor onu. Bir yerden görebiliyordun sanırım.
Neyi? Balık farmı ne olup olmadığını mı?
Yok.
Sürümü mü?
Hı hı.
Ha, biliyorum. Ama sürüm ne olduğunu herkes biliyor. En son sürüm muhtemelen. Bu. Görüyorsun ağaçları kanka. Bak bir. Ağaçlar falan gelmişti ya, nedir ağacı falan. Niye yüklemiyor? Bir dakika arkadaşlar. Heh, yüklendi zaten. Ne? Denemeyi başlat. seksen lan her serverda doksan dakikalık süre varmış.
Oğlum bayağı bir geriye. Yazıcıya mıydı? Seçenekler denetimlerden gelip.
Arkadaşlar bu bu videomuzda şeyi göstereceğim. Ee, balık tutacağız arkadaşlar bu videomuzda. Canım çekti. <laughs> Çok mantıklı değil mi kanka? Bir, bir arkadaşlar bu şeyimizde bir balık tutacağım. Sonra bir yere saklanacağım. Öbür hesap şeyde ölmüşüm ben. Ee, niye oldu anlamadım.
Şimdi hemen balık farmımızı yapalım biz.
Ben bunu bir kırayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Sandığımızı al.
Bu ağaca keşke hiç bulaşmasaydık. Bulaş. Virüs bulaş.
Durayım, sen virüs müsün?
Sensin kanka. Çok virüs.
Bassa.
Kanka bu arada ben koronavirüsüm, ondan desteğinizi şaka. <laughs> Öyle dilenenler vardır la muhtemelen, değil mi?
Evet vardır diye düşünüyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben e, korona oldum da bir like atarsınız çok sevinirim.
Ama gerçekten <laughs> aynen öyle öyle. Yine kafa lan lan odunlarım odunlarım. Lan kanka. Kanka. What? Bak bir.
<laughs> Devrilmiş odun.
Yok la, ben kendimi koydum yanlışlıkla.
Vallahi yemin et.
Hı hı. Hı hı, arkadaşlar gördü bizim arkadaşlar.
Arkadaş.
Şuradaki işte izleyenler. Bak bir kanka. Kanka bak. Böyle bir devrilmiş ağaç olabilir mi? Bak bir. Bak ikisi de farklı. Ben yapmışım değil mi? Nasıl öyle olabiliyor mu lan?
Hı hı.
Ha, olabiliyor.
Kanka benim videomu izleyip görürsün, tamam mı sen birazdan? üç, üç dakika, üç, iki buçuktan üç, üçüncü dakikaya kadar bakarsın. Lan bir tane daha şeyim vardı, o nerede? Ya almak ihtimali.
Tamam, şimdi ne kaldı abi başka? Bak şimdi şöyle.
Senin klavye sesi bence çok geliyor.
Bence hiç gelmiyor.
Şu an sesin geliyor biliyorsun değil mi?
Evet. Benden de size selamlar dostlar.
Vay be.
Ee,
Bu tavuk bak, tavukları sevmem ben.
neden?
Kendi arkadaşım olduğu için olabilir.
Tavuk hainimiz.
<laughs> Yani. Ya da arkadaşım değil ama.
Arkadaşlar tavuk haini var aramızda.
Aynen. Tavuk on.
Like atmayın.
Tavuk lan. Lan domuzun, domuzun yavrusu var. Seni dom, domuzu tek bırakacağım çünkü yavrusu yavrunu gördüğü acıyı çek. Yavruna vururum yok. Kıpırdama yoksa yavruna vururum. Hı hı.
Oturayım böyle hiç kimseyi kandıramazsın bana göre. <laughs>
Yavru. Ağladı. Adam yemeye çalışıyordu adamın şeyini.
Ya bu ne? Kanka çok geri sürümlerde de çalışmıyormuş.
Eylül abi. Ne oldu?
Çok geri sürümlerde de çalışmıyor.
Ya işte bir nokta beş aç çalışıyor.
bir nokta on bir nokta on beş zaten. Neyse ben şey... Ama ben bir blokta Skyblock yapmak istiyorum şeyde. Creative'de. Nasıl olur ama kanka öyle tırrrr, auto clicker'la.
Kanka, kanka gam gibi olur. Neyse arkadaşlar, gamın ne demek olduğunu söylemiyoruz size. Biraz gizli bir şeyimiz. Biraz neyse anlamışsınızdır.
Neyse ben.
Şu kafan tavuk tavuk haini, haini miydim? Tamam, o zaman bu tavuğu öldürmem lazım.
Evet. Tavuk haini.
Şu domuzu da öldüreceğim.
Hain tavuk.
Headshot bu.
Tavuk haini.
Lan lan seni öldüreceğim.
Ya WhatsApp'tan ver ya.
Hı? Oha oha. Lan domuzun üç ne, tavuğun bir canı varsa domuzun altı canı var lan.
Hayır.
Beş canı falan var.
Birinin iki, birinin on canı var. Ne oldu ki?
Biliyorum işte beş, altı, beş.
Niye sordun oğlum?
<laughs> Adam beş vuruşta öldü de domuz.
Bu arada arkadaşlar bana da abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, dileniyor bu da. <laughs> Bir dakika.
Ne?
Arkadaşlar onun kanalı neyse öbür videolarda vardı zaten, bakabilirsiniz.
Ya yürü git lan.
Yin kanka neydi? Yin Yang Chat mi?
Cat of Yin Yang. Cat of Yin Yang.
He. Yin, Yin Yang arkadaşlar şey.
Yin Yang. He, Yin Yang.
<laughs>
Direkt Yin Yang değil mi? Arkadaşlar Cat of Yin Yang yazın.
Aynen arkadaşlar.
Bir blokta skyblock.
Büyüsü var arkadaşımızın mübarek.
Büyüsü mü var? Ben büyücü müyüm?
Ya öyle demedim.
Sen...
Oha!
Aa!
Kanka bir baksana.
Yer.
Çok güzel değil mi arazi?
Dur bak kanka.
Bak kömür, demir falan da var.
Ver bir.
Çok güzel değil mi?
Kanka sana çok güzel bir haberim var.
Ne oldu? Lan çakalı niye kazıyorsun? Ya versene.
Yeah boy.
Ne yapıyorsun lan bunu mu?
Ama bunun sesini aç lan. Çok kötü.
Bak arkadaşlar bunu gösterecek. Ya lan. Ver.
Aa, yapamadım.
Arkadaşlar arkasını sanırım şunu gösterecekti.
Hayır, şunu gösterecektim.
Bunu.
Hassasiyet niye bu kadar?
Bilmiyorum. Fullediğim için olabilir mi? Hassasiyeti fullediğim için olabilir mi?
Sanırım.
Sen nereye? Ben gene şey yapmam. Nereye gittiyse.
Sanırım.
Hoppali. Hoppali gelin middabli. Gada bin no min bin. Mister Bean. Mister Bean. Oradan bir ne yapak? Bundan yapak. Bu, bu neyi kanka? Bundan yapak dedim. Bundan yapak dedim.
Ne bileyim.
Ne bileyim. Arkadaşlar bu da hiçbir şey bilmeyen arkadaşımız ne bileyim diyor. Nereden bilecekse ben bilmiyorum işte.
Üzüm.
Demir demir. Şimdi arkadaşlar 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 arkadaşlar.
Alkışlar mı? Ark alkışlar?
<laughs>
Alkışlar kire.
Kanka bence bak bir şuraya kırarsam çok kötü şeyler olacak. Hiçbir şey olmadı. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu da e, kanalın sahibi Keko.
Lan sus. Abone olmayacaklar şimdi. <laughs>
<laughs>
Keko diye. <laughs>
Keko, sen bir kekosun. Acaba geçebilir miyiz kanka?
Ne oldu ne?
Yayın.
Canlı yayın mı?
Hı hı.
Kim izleyecek kanka?
Ya yine arıyorlar, yine arıyorlar.
Evet arkadaşlar birisi arıyor.